Bu akşam date'imiz var. Ona hazırlanacağız. Date'imiz de şöyle olacak. Önce yemek yiyeceğiz Kadıköy'de. Sonra vizyona yeni giren Vortex'e gidiyoruz.
Gaspar Noé.
Gaspar Noé'ye gidiyoruz.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Filmin dün konusunu okudum. Yani duysam ben kesinlikle ağlayacağım yani, öyle bir şey var.
Neymiş? Bana da bahsetmek ister misin? Gerçekten mi?
Evet.
Yapma be. Belki bir değerlendirme yaparız sonra.
Yaparız yaparız, aynen öyle videosunu çekeriz diye düşünüyorum zaten. Zaten Gaspar Noé ve zekası yani tartışılmaz. Aşırı iyi filmler yapıyor. Eğer tanımıyorsanız da gidin hemen hangi platformu kullanıyorsanız bir oraya yazın Gaspar Noé diye. Filmini izleyin hangisi varsa.
Hadi bakalım o zaman hazırlanmaya başlayalım.
Hazırlanmaya başlayalım. Hadi bakalım. Ne giyineyim onu bilmiyorum. Ne giyineyim? Hava nasıl?
Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor mu?
Evet. Evet.
Ama sen makyajını yaparken ben henüz bu şekildeyim. Hazırlığım yok.
Yani senin hazırlığın uzun sürmeyecektir. Sonuçta erkekler bence bu konuda epey şanslılar. Bir giyinip çıkıyorlar hemen.
Selam, ben hazırım. Gidelim Başak'a bakalım. Bakalım hazırlanabilmiş mi?
Hazırlanabilmiş. Formamla online'ım.
Kaçta başladın hazırlanmaya?
5'te. Kaçta başladım? 5'te başladım.
5'te çıkacağız demiştik.
Ama biz zaten her zaman yarım saat koymuyor muyuz üstüne?
Bu sefer yarım saatten de mi uzun oldu?
Yo. 5 dedik. 5.30'da çıkacağız işte. 3 dakika sonra.
Hadi bakalım 3 dakika çıkabileceğiz diyorsun yani.
Çıkarız çıkarız.
Tabii ki çıkmadan ne yapıyoruz? Lunoş'umuzun mamasını veriyoruz. Zaten çıkacağımızı hissetti. Şu an bağırmaya başladı direkt. Lunoş'umuza mamasını hemen takdim ediyoruz.
Yiyecek misin mamuşunu? Sürpriz geldi değil mi bugün sana? Erken yiyorsun biraz. Biraz erken yiyeceksin gibi. Şaşırdım. Ama hiç yadırgamadım yani. Gidiyor muyuz?
Diyor muyuz? Çıkalım o zaman. Hazırsanız.
Hazırım.
Wow.
Çıkabiliriz.
Havalı giyindin.
Öyle. Havalı bir insanım ben.
Gel o zaman bakalım. Nasıl olmuşuz? Nasıl olmuşuz gözükmüyoruz. Evet, gözüktük şu an.
Gözüküyoruz. Niye gözükmeyelim?
Evet, gözüktük.
Bence güzel olduk.
İyi oldum diyorsun.
Evet, iyi oldu. Ben beğendim bizi.
O zaman çıkabilir miyiz artık? O zaman yolcu yolunda gerek.
Çıkabiliriz artık. Hadi bakalım. En yakın arkadaşım kendisi. Çok seviyorum, evet.
Tozdik mi?
Bozik.
Hadi. Hadi bakalım koş özgürlüğe.
Bekliyoruz. Henüz ünlü bir YouTuber olmadığımız için otobüs bekliyoruz.
<laughs>
Ne yazık ki.
Ama bence şey yani Kadıköy'e arabamız var bu arada, arabamız yok değil yani. Hani Kadıköy'e arabayla gitmeyi tercih etmiyoruz sadece.
Kesinlikle tercih.
Rezil rüsva oluyor insan oraya gidince.
Tercih, bu bir tercihtir.
Evet.
Görüntü olsun.
Tamam.
Müzik koyarız yürürken. Biz ona hizmet edemeyiz.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık, çok. Biz dahil ipini koparan Kadıköy'e gelmiş. Ya iki kişi date'e çıkalım dedik. Yemin ediyorum milyarlarca insan şu an Kadıköy'de. Abartayım biraz daha.
Bence yani abartı değil.
Dünya nüfusu Çin şu an Kadıköy'de arkadaşlar, Çin. Çin nüfusu kadar Kadıköy'de insan var şu anda. Az önce Keldir Dara Odabaşı aradı. Deniz seviyesinin altına inmiş Kadıköy. O kadar insan var yani. Daha da abartabilirim istiyorsanız. Ama bence bu kadar yeter. Şiva buraya taşınmış.
O zaten oraya taşınmıştı.
Aa, hiç haberim yok.
Yer açmıştı buraya. Kocaman.
Güzel olmuş. Beğendim. Burada derimot vardı, kapanmış.
Evet, şimdi Thales'e gidiyoruz. Aa, orası da çok kalabalık olabilir ama.
Olabilir, evet. Belki de Thales'e gitmiyoruz, onun için söyleme.
Ha, evet, o da olabilir tabii. Mümkün.
Zaten güneş gözlüklerimiz de yok.
Şu an ben görmeden yürüyorum.
Ben de öyleyim.
Videodan görüyorum yani nereye gittiğimi.
Şu an resmen şey indirmek istedim. Güneşlik. Arabanın güneşliğini indirmek istedim. Baktım, el attım, yok.
Thales'e geldik. Onu göstereyim.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Otobüs şoförüne saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. O kadar hızlı getirdi ki bizi. İşte İstanbul Kart, işte İETT diyorum.
Ben de İBB diyorum yine.
Mesela yine İmamoğlu sevicilik.
<laughs> İBB virali almış gibiyim bu ara gerçekten.
Ben tavuk tercih ettim. Başak et tercih etti menüde. İkimiz de şinitsel diyoruz ama cheddar soslu diyeti bozduk.
Evet, burada onu yiyebilirsiniz. Efsane.
Yanına da beyaz şarap söyledik. Çünkü neden olmasın? Sanki fit yemek yiyormuş gibi fit bir alkolü tercih ettik.
Çünkü
Çünkü neden? Beyaz şarap en düşük kalorili içeceklerden biri.
alkol. Evet, doğru.
Alkollerden biri.
Bu doğru bir bilgi. Doğru bilgi sattın şu anda.
Satarım. Kalori işlemi. Çarpma, bölme, çıkarma, kalori. 4 işlem. Dördüncü. Yanlış bilgiymiş ama.
<laughs> Bir adet yanlış bir şey söylemedin.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel çektim. Bence bunu koyalım kesinlikle.
Çok büyük kesmişim, gözümün açığına.
Şu an zaten hepimiz görüyoruz çok büyük kesisini.
Ama çok lezzetli yani, ne yapabilirim ben? 1,5 haftadır diyetteyim yani. Herhalde en sevdiğim yemeği yiyorum şu anda.
O zaman afiyet olsun diyebilir miyiz?
Afiyet olsun diyebilirim. Yine bir kez.
Ha, kıl mı çıktı?
Olur öyle şeyler.
Çok acıkmışız. Gerçekten dayanılmaz bir açlık var. Kamera çekiyor diye kibar yemeye çalışıyorum.
Şarabımızı şey yapalım.
Minnoş koş. Laz uşağı. Aha. Oo, gel bağırma. Gel. Kulağı kesik. Van Gogh musun sen?
Bu adamda kedileri çeken bir şey var. Yani şöyle, hangi ortamda olursa olsun kediler geliyor ve Kenan'ın üzerine atlıyor falan.
Bu adam dediğim ben miydim?
Bu adam sensin.
<laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Şu anda da kedi geldi. Mesela benim de yanımdaki sandalye boş. Kenan'ın yanına çıktı. Ve şu anda kendini ona böyle doyumsuzca sevdiriyor. Unbelievable yazıyor şeyde. Orada niye öyle yazıyor?
Unbelievable mı yazıyor? İnanılmaz.
İnanılmaz diyor. Böyle bir <laughs> güzellik yok diyor. <laughs> Çevirdi ve çok şaşırdı. Şimdi Thales'ten çıktık. Date yemeğimizi bitirdik ve date filmimizi izlemeye gidiyoruz. Kadıköy Sineması'na gidiyoruz. Kadıköy Sineması hakkında çok kısa bir <laughs> bilgi vermek istiyorum. Kendisi, eğer sesimi alıyorsanız, almıyorsanız daha sakin yerde tekrar anlatabilirim. <laughs> Söyleyin alıp almadığınızı. Kendisi vizyon filmlerinden ziyade festival filmlerini yayınlıyor ve ben arada geliyorum buraya. Çok beğeniyorum. Çok memnunum kendisinden.
O yüzden bence Kadıköy sinemasına gelinebilir. Hatta vizyona girecek yeni festival filmlerinin böyle 1-2 ay öncesinde falan ön gösterimlerini yapıyor ve full. Hatta bir gece Pedro Almodovar gecesi yaptı. Geceden sabaha kadar 3 tane film vardı. Ve biletleri bittiği için biz gelemedik. Çok üzüldüm ona. Ama aynı gece biz de aynı etkiyi versin diye evde izlemiştik 3 Pedro Almodovar filmi. O yüzden buraya gelin. Buraya gelin, alın biletinizi. Böyle boş da oluyor salonlar. Festival sevdalıları geliyor yani. Bu kadar anlatacağım. <laughs> İlk defa bu kadar yolda yürürken <laughs> insanlara karşı konuştuğum için de biraz enteresan. Bir de bir şey söyleyeceğim. Kadıköy turumuzda şu ana kadar fark etmediğimiz bir şekilde olduysa bilmiyoruz onu ama götümüzü kimse <laughs> çekmediği için çok mutluyum.
Götümüzü görenler bize iletsin arkadaşlar.
Aynen, hatta götümü çekmesinler diye uzun gömlek giyindim. Yani tabii ki böyle ne derler buna? Entegrasyon, böyle bir entegre sağlamak istemiyorum ama hani bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Herkes de götünü kollamak durumunda olduğu için ben de kendi götümü kolluyorum yani. Uzun gömlekle yazın ortasında böyle artık pişik olmacalar yani. Burada niye araba geçiyor ki? Ben hala anlamış değilim onu yani.
Yola.
Tramvay yolu ama. Filmden çıktık. Beynimiz yandı. Filmle ilgili daha detaylı görüşlerimizi sonra paylaşacağız.
Çok yoğun görüşlerim var film hakkında. Kesinlikle bununla ilgili bir video çekeceğiz ve paylaşacağız sizlerle.
Aynen. Şimdi kargaya geldik.
Uzun
Birer ne?
uzundur gelmişti. <laughs> Ne?
Uzundur <laughs> gelmemiştik. Birer bira içip öyle gideceğiz eve. Şimdi de böyle olsun. Bu sefer de böyle olsun.
Şu an kargadayız.
Aynen.
Bekleriz. <laughs> Siz bunu izlerken bekleriz.
Aynen. O zaman ne yapıyoruz?
Siz bunu izlerken bekleriz.
Ha, aynen. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Aynen. Keşke biraz daha soğuk olsaydı ama bira, değil mi?
Bir evet sıcaktı. Sıcak biralarımızla afiyet olsun.
<laughs> Ense tıraşımı mı çekiyorsun?
Yo, ben buradan aynadan görünüyorum. Hanı kapatmışlar.
Kahramanlarımız son otobüse yetişebilecekler miydi?
Hayırlısıyla evimize giden otobüse yetişmeye çalışıyoruz şu anda.
<laughs>
Ama son otobüse yetişmeye çalışıyoruz.
Koş Başak koş.
Ne kadar hareketli buralar. Vallahi çok unutmuşum Kadıköy'deki gece hayatını. Şeyden korkuyorum biraz, böyle kamerayla çekiyoruz ya.
Evet.
Böyle milletin gözünü çekmeye çalışıyormuşuz gibi.
Pakistanlı sanarlar diye mi korkuyorsun?
Falan gibi. Evet, bir kaygım var yani bu yüzden. Hani beni bu hale getirdikleri için teessüflerimi iletiyorum.
Şeyde. Yeminle YouTube kanalımız var, ona çekiyoruz.
Onlar da TikTok hesaplarına çekiyorlar.
Evet, doğru. Aynen.
Yani. Bir de şey yapıyorlar böyle.
<laughs> Bir de arkaya bir Arapça müzik.
Falan yapıyorlar. Evet. Aynen öyle. Ay çok çirkin. Allah'ım sen koru ya Rabbim gerçekten hepimizi.
Bakalım yetişeceğiz gibi duruyor sanki otobüse.
Bu ülkedeki bütün kız çocuklarını ve kadınları koru ya Rabbim yani. Çünkü başka koruyan yok <laughs> belki. Evet. Alnım ne kadar parlıyor. Geleceğimden daha parlak.
Işığın altındayız. Evet.
Başladığımız noktaya geri döndük.
Başladığımız noktadayız şu anda.
Dünya yuvarlaktır diyebilir miyiz?
<laughs> Diyebiliriz.
<laughs>
Kadıköy yuvarlakmış.
Aynen. Kanala abone olun. Hep buraya bakıyorum. Yukarıya bakmam lazım.
Kanala abone olun.
Kanala abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Abone olun. Bay bay. Öpüyoruz.